Merhaba arkadaşlar, Cicikuş un Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün sizlerle yine bir videomda karşınızdayız. Cici Kuş da hoş geldiniz diyor kendisi. Merhaba da. Hoş, hoş buldun. Hoş bulduk da. Hadi hoş geldiniz de. Hadi. Dik dik bakma. Hoş geldiniz de. Evet, bugün sizlerle konuşacağımız konu e, muhabbet kuşlarının bakımı ve tüy dökme dönemi. E, muhabbet kuşlarının tüy dökme döneminde tamam oturdum, tamam tamam. Muhabbet kuşları tüy dökme dönemlerinde hmm, şey daha kaşınırlar çünkü. Heh. Hayır, kameraya oturma cici kuş. Cici kuş kameraya oturma. Muhabbet kuşları tüy dökme dönemlerinde. Neyse ben kalkayım yoksa bu kameraya oturacak. Muhabbet kuşları tüy dökme dönemlerinde ıı, hayır, omzuma gel, tamam. Heh, beraber video çekeceğiz, tamam. Muhabbet kuşları tüy dökme dönemlerinde hmm, daha çok kaşınırlar çünkü ne var? Çünkü e, şey daha nasıl anlatsam, yeni tüyler çıkıyor. Yeni tüyler çıkarken kaşınırlar. Tüyleri de dökülüyor. Yani o yüzden daha çok banyo yapma ihtiyacı duyabilirler. Şimdi gelelim banyo yapma konusuna. Banyo yapmaları e, normalde ne? Banyo yapma konusu normalde e, haftada bir olması gerekti ama e, haftada bir haftada bir banyo yaptıracak kadar zamanınız yoksa hmm, iki haftada veya üç haftada bir de yapabilirsiniz. Ben mesela cici kuş en son kaç hafta önce banyo yaptın sen aşkım? Hı? En son iki üç evet iki üç hafta önce cici kuş en son banyo yaptı. Hmm, başka? Evet, şimdi muhabbet kuşlarının bakımı. Bakımları e, özellikle ilgi. Muhabbet kuşları çok ilgi isteyen kuşlardır. Ee, bakın mesela şu an cici kuş da tüy dökme döneminden yeni çıkmasına rağmen kaşınıyor. Bakın şu an o kenarda. Böyle kalalım biz. Ya da yanına geçelim daha iyi olur. Gel aşkım. Muhabbet kuşları tüy dökme dönemlerinde işte kaşınıyor. Bakın geç, geçtik. İlgi, çok ilgi isteyen bir, bir kuş türüdür muhabbet kuşu. Mesela bir kere ben e, şey tatile gitmiştim annemle. Annemle tatile gitmiştik. Babam evde cici kuşa bakıyordu. Cici kuşla ilgileniyordu. Sonra ki bir geldik. Kuş sıkıntıdan, babam geç eve geldiği için kuş gündüz yok, gündüz falan yok. Sıkıntı, hiç ses yok. E ne yapsın? Uyumuş. Uyumuş, canı çok sıkılmış. Can sıkıntısına uyumuş. Biz geldik onu bir saldık. Heh. Biz geldik onu bir saldık. Ne oldu aşkım? Çıkmadın sen. Niye çıkmadın? Çıkmadı. Çok sakinleşmiş yani. Uyurken o yüzden.
Ne var? Ha, bu arada arkadaşlar benim balıklarım da var. Kendilerini göstereyim. Cici kuş her sıra onlarla oynuyor. Tamam konu sensin biliyoruz. Konu sensin. Trip atma şimdi. Trip atma. Perdede trip atma bana. Aa, trip atamazsın cici kuş. İşte bakın balıklarımı göstereyim. Daha vardı da öldü bakın. Bunlar. Bir dakika. Bunlar yerinde durmadığı için balık. Bakın gösteremiyorum ki. Neyse şöyle yapalım. Beyaz gel. Gel aşkım beyaz. Balık gelsene. Beyaz gel buraya. Beyaz gözükmüyor neyse. Ee, benim balıklarım var. Daha fazla vardı. Bayağı vardı bir sürü. Öldüler ama. Neyse şu an balık konumuz balık değil. Ee, başka ilgi dedik. Bakım. Bakım olarak um, kafes mesela kafesler. Kafeslerin düzeni. Kafeste e, muhabbet kuşunun kum, kumluk ve yemlik olur ama ben kumluk bizimki kumluğun içine giriyor. Kumluğun içinde bir şeyler yapıyor öyle. Ayağını ayağını pisletiyordu işte kumluğun içinde. E, o yüzden kumluğunu kaldırdık. Şu an gördüğünüz gibi sadece cici kuşun kafesinde yemliği var. Yemliği de şurada. Bir dakika. Arkadaşlar bu yemliği. Yemliğinin şeyini ben yem takarken boz, bozuldu yanlışlıkla. O yüzden biraz yem durmuyor. Hatta e, cici kuşun yemliği kafesin salak değilken itip tülün içine kaçtığı da oldu. Anlatmak zorundayım. Tül içine kaçıp ama çok küçüktü o zaman, tülden çıkamadı o yüzden. Burada ben onu fark ettim. Kafesin içine koydum. Orada kuşunun kuyruğuyla oynuyordu. Oyuncağını. Yani oyuncağı. Kuşun. Oyuncak kuşun. Onu gerçek sandığı için. Aa, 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 kamera yok. Kamera yok. Dik dik bakma. Dik dik bakma. Artist. İşte um, öyle. Um, ve suluk suluk. Um, normal kare uçlu suluklar dökülüyor biraz. Ben o yüzden gaga şeklinde suluk aldım. İlk başta korktu. Her şeyden korktuğu için. İlk başta korktu. Korkak tavuk. Hayır. Hayır. Kameranın üstüne oturmak yok. Gel omuzuma gel. Gel omuzcuğa gel. Gel. Gel omuzcuğa aşkım. Omuzumdan korkuyorsun şu an. Omuzunda çünkü giydiğim şey. Böyle hmm, renkli ucu kıvrık falan olduğu için korkuyorum. Aa, kamera yok. Kamera yok. Ben kaçıyorum. Kaçtım. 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 Aa, burada daha çok gelir. Tamam. Üf, ne yapacağım ben ya? Kuşla. Her şey oturuyor. Eh. Ah. Merhaba cici kuş bey. Merhaba. Hoş geldiniz. Ee, Mavi e, gaga şeklinde bir suluk aldık. Ucu, ucu aslında papağanlar için. Böyle ucu gaga şeklinde böyle. Uf, karşıdaki muhabbet kuşuyla konuşuyorum. Karşıdaki binamızda bizim bir muhabbet kuşu var aynı renk ama o daha büyük herhalde. Gördüğüm kadarıyla. Ah merhaba. Merhaba canım sıkıldı annem. Gel tamam. İşte e, onunla konuşuyordu hep. Canı sıkılınca bana geliyor öyle bir huyu var. Neyse ben böyle konuşayım. Cici kuşu da hem görün hem dizime gelirse belki. Dizim sağladığım için sağlanan şeylere bayılıyorum. İşte e, kafes üzerine şöyle ucu gaga şeklinde bir suluğumuz var. Şöyle. Hmm. Başka? Ha, kuşların oyuncağı. En önemli şey. Yani evinizdeki şeylerle onunla oyuncak yapabilirsiniz mesela. Bu muhabbet kuşunu ben canım sıkınca oynamak için almıştım. Konuşan dile. Bir muhabbet kuşu dille tabii ki de. Söylediğimi tekrar edebiliyor. Şöyle yeşil yüzünü de gösterebileyim. Gösterebilirsem göstereceğim. Bir dakika ama gösteremiyorum çünkü kafes çok küçük. Bir dakika. Hmm, böyle. Şöyle ben çekilsem. Ha, şöyle bir yüzü var. Yeşil bu kuş. Ama aslında aslında cici kuş mavi beyaz. Yani çok zıt renkler. Bu yeşil, kuş yeşil. Kuşu yeşil, kendi mavi. Ama mavi olduğunu göremiyorum çünkü sen renk körüsün kuzum. Bak renk körleri mavi görüyor muydu? Ama neyse öf. Neyse ben unuttum. Neydi? Renk, ya renk körüydü ya siyah beyaz görüyordu. Neyse biz devam edelim. Evet. E, oyuncakları demiştik. Benimkinin yani çok sevdiği bir oyuncağı. Bakın. Şu, şu bir dakika. Şöyle göstereyim. Kafesi döndürelim. Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle bir tutalım. Gösteremem. Böyle yeşil. E, üstü yeşil, alt, altı yeşil. Üstü aynası var üstünde küçük şöyle yuvarlak bir aynası var küçük. Hmm, onda orada aynaya bakıyor işte. Ee, salıncak iki taraflı olur ya. İki tarafı var durmak için. Onun ortasında bir çubuk var. O çubuğa da şey geçiyor. Hmm, iki tane böyle süs geçiyor. Onu döndürüyor. Bir de en altta bir zil. Zili var altında. Çok oynuyor. Gaga taşı, gaga taşı kuşların gagalarını e, gel. Geleceğim telefona. Kuşların gagalarını e, şey uçlarını düzeltmeleri için. Başka, başka sanırım yok iş. Ha bir de küçük kuşların kışın e, kuşların şeylerinin altına, neyse göstermeyeyim. Şu şey e, nasıl anlatsam, böyle yani kafesin yerine tabanına e, şey koymaları lazım. Hmm, Şey koymaları gerekli. Yani kuşların üşümemesi için yaz kışlı olur da e, fark etmez. Yani küçük kuşlara yaz kış da biraz daha büyükse yani bir yaşında filan. Yaşından bilmiyorum da neyse. E, şey bir de kağıt, yani kağıt, gazete kağıdı olur, dergi kağıdı olur. Kağıt koyarlarsa kuşların ayakları üşümemesi için. Başka bir şey kalmadı. Tamam cici kuş, görüşürüz de anne. Bir görüşürüz diyelim. Hadi gel omuzcuk. Omuzuma gel. Omuzuma gelsene. Perdede hava atma bana. Bana hava etme kuş. Kuş musun nesin? Evet. Gel omuzcuğa kuş. Bak bak omuzcu görüyor musun? Omuzu görüyor musun? Ama omuz çok üzüldü. Neyse. Görüşmek üzere. Ah, cici kuş da çıldırdı. Videoyu kapatmayalım diye. Aşkım. Klima da şu an göremiyoruz. Sanırım. Hadi gel. Gel. Gel bay bay diyeceğiz. Neyse ben yanına gideyim. Hop kuş. Ya ben gidiyorum, kuş kaçıyor. Of. Uçum kaçma. Hadi görüşürüz de. Hadi gel. Hadi takipçilerimize görüşürüz diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz annem. Görüşürüz de kuzum. Görüşmek üzere.